Selamun aleyküm, aleyküm selam. Risale-i Nur mesleği sırrı veraset-i nübüvvete giden bir yoldur. Velayet-i suğra ve velayet ve vusta içinde yoktur. Hulusi Efendi'nin mektubu bana bir kardeş gönderdi. Bunu nasıl izah edebiliriz? <clears throat> Ben bir gün, geçenlerde aklıma geldi, bunlar sualler demek öyle ikaz oluyor yani. Bir gün dedim şu sokağın başına Washington'a gider diye bir levha asayım dedim. Şu sokağın başına bir ok yapayım. Güzel, tam trafik kaidesi bir ok Washington'a gider. Gider mi o yol Washington'a? Gider. He? Gider. <laughs> Yani hangi yol nereye istersen oraya gider yani. Mesele yolda gitmek değil. Mesele yani mesele yola girmiş olmak başka, yolu yapmış olmak başkadır. Yol yapan başkadır, yolda gitmek başkadır. Şimdi buradan bilmem nereye diyelim işte şeye Hindistan'a. Böyle direkt bir yol yapmayı düşün, ne kadar masraf. Ama bu köşeden Hindistan'a gidilir. Şu köşeye bir Hindistan'a gidilir diye levha koy. Yemin etsen başın ağrımaz. <laughs> Öyle değil mi? Dön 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 git. Bizim yanıldığımız nokta bu. Yani Nur talebesi kardeşlerimizin, bizim de. Yani hepimiz biriz yani birbirimizden ayrı değiliz. Yanıldığımız nokta bu. Ee, Velayeti Kübra mesleği yolunu aşmak başka. Velayeti Kübra mesleği yolundan gitmek başkadır. Bunu birbirine karıştırmamak lazım. Yani her cebine küçük sözleri koyan ben velayeti kübradayım, doğrudur. Ama çok yol viraj dönmen lazım. Yani buradan Hindistan'a gidilir. Ama Hindistan'a direkt yol açmak velayet-i kübra mesleğinin işidir. Onu e, <clears throat> vazifeli zevat yapar. Yani bir eser düşünün ki sahibi ben bunu, bu beni aşıyor, ben bunu yazdıramam, ben bunu yazamam, aklımla ben bunu yazamam diyor. Risale-i Nur öyle bir eser. Yani Üstad Hazretleri benim ilmim buna karışmamış diyor.
Yani Üstad Hazretleri bu sözleri söylemekle makam istemedi, mansıp istemedi, tarla tapan istemedi, şan şöhret istemedi. Bunların hepsini ayağının dibinden ayağından tekmeledi, bıraktı bunların hepsini. Yani şeyde Yasin-i Şerif'te İttebi'u men la yes'elukum ecren ve hum muhtedun buyuruyor. Yani Habibi Necar geldi o şeylere dedi ki o Antalyalı zatlara dedi siz bu gelen elçileri dinleyin. Siz bu gelen elçileri dinleyin. Niye? Çünkü bunlar sizden bir şey istemiyor. Yani ben bunu söylüyorum, bana şu kadar para ver, bu kadar bir şey yap. Yok demiyor diyor. Sadece Allah için gelmiş size bir tebligatta bulunuyorlar. Siz bunlara niye uymuyorsunuz? Uyun bunlara. Çünkü bunlar sizden bir şey istemiyor. Bediüzzaman'ı böyle adam gibi görmek lazım gibi. Adam gibi bakmak lazım. O kendi aynasından şan, şöhret, makam, para, bilmem ne karışık işleri terk edip bu zat ne söylüyor, karşılığında ne istiyor? Risale-i Nur'un bütün kaideleri, usulleri, sözleri, kelamlarını böyle görmek lazım geliyor. Bu zat böyle diyor, bundan beklediği nedir? Bunun satışını yapayım, ayda şu kadar gelsin demiyor. Öyle değil mi? Bunu şu, kendi yazdığı eserini talebelerinden isterken bana on tane şundan gönderin, parasını göndereceğim size diyor. Buradan şuraya gelmek istiyorum. Yani Risale-i Nur bir yol açmış. Hazreti Bediüzzaman velayet kübra kuvvetiyle, sırrı velaset-i nübüvvet sırrıyla bir yol açmış. Bizim gibi fakir fukaralara Allah bu lütfu ihsan etmiş. Bu yola girin, imanınızı kurtarın diyor. Biz şimdi o yola girince bu yolu ben yap, bu yol biz işte böyle işte böyle falan. O yolu yapan başkadır. Yola giren başkadır. Yola giren dikkat edecek. Çok dikkat edecek. Bu benim başıma çok geldi. Bir yolda gidiyorsun, trafik işareti vermiş. Bir Elazığ'da başıma geçti. İlk defa havaalanına gidiyorum. Havaalanı kavşağına gelmeden bir yere bir kavşak yapmışlar. Yani aynen böyle güzel kelli felli bir kavşak, ben ne bileyim. Oradan döndüm. Meğer o kavşak beni köle, yola, köye götürüyormuş. Geri döndüm geldim. Tekrar gittim, öbür kavşaktan döndüm.
Dikkat edeceksin ki yanlış kavşaktan dönmeyesin. Bizim gibi adamlar buna çok dikkat edecekler. Havalara girip biz velayeti kübra mensubuyuz bilmem neyiz gibi Allah muhafaza etsin varlık davasına girmemek lazım. Biz yolcuyuz. Yolu yapan değiliz. Biz yola gireniz, velayeti kübra mazharı değiliz. Elbette o yola girince nereye gidiyorsun? Hindistan'a. Yani bir işaret var üzerinde. Ama o kadar işte. O ne gitmektir, <laughs> ne, ne bilmem bir yol yapmaktır yani. Bu hususta tasih etmek lazım geliyor. Bilhassa bu işin önündeki zevat-ı kiramın bu kanaatları tasih etmesi lazım geliyor. Evet. Yani e, moral vermek lazım, şeyini takviye etmek lazım vesaire ama yanlışa götürmemek şartıyla. İşi yanlışa götürmemek şartıyla. Şimdi bu kardeşimiz ne diyor? Risale-i Nur mesleği sırrı veraset-i nübüvvete giden bir yoldur. Sırrı veraset-i nübüvvete giden yol değil. Sırrı veraset-i nübüvvetle açılmış bir yoldur. Zaten onu açan sırrı veraset-i nübüvvettir. Sırrı veraset-i nübüvvet nedir? Şu tesbihin, şu tesbihin böyle doksan dokuzunu sayacaksın ki şuraya gelesin. Bir de var ki bu tes, bu, bu tesbihten şuna geçesin. Sırrı veraset-i nübüvvet bu işte. Bu tesbihten buna geçiyor. Neyle? Allah'ın lütfuyla. Mahzı Allah'ın lütfu, çalışmanın yeri yok orada. Bu yol sırrı veraset yoluyla açılmış. Sırrı, sırrı veraset nübüvvet yoluyla açılmış. Velayet-i suğra ve vusta içinde yoktur. Sen velayet-i suğra ve vusta ne olduğunu biliyor musun? Velayet-i suğra her bir mümin kelime-i şehadet getirip buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Bunu dil ile ikrar, kalb ile tasdik etti mi, şuurlu, aklı başında bu kelimeyi söyleyip tasdik etti mi, bu velayet-i suğra erbabıdır.
Diğer bir tarifini yapmıştır Hulusi Efendi, Allah rahmet etsin. Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşman olan Evliyaullah'tandır diyordu. Şimdi anladın mı rejim meselesi neymiş? Hafif alınacak bir şey değil. Allah'ın düşmanına, Abdülhakim Alvasi Hazretlerinin geçen gün bir sözünü okudum. Allah'ın düşmanına diyor, iyi derse imanı gider o adamın. Allah'ın düşmanına iyi derse o adamın imanı gider. Onun için biz Kemalizme dikkat çekiyoruz. Zerre-i vahid Kemalizme ve kurucularına muhabbeti olan adam imanından olur. İmanı gider o adamın. İşte onu da onu da iman ortak kabul etmez. Düşün yani Musa Aleyhisselam'ın zamanında Firavun, eh Firavun da fena değil diyen adam Musa Aleyhisselam'a iman etmemiştir. İman ortak kabul etmez. Bu verase, yani velayet-i suğra her bir müminin mazhar olduğu bir velayettir. Her bir mümin bunun mazharıdır. Velayet-i suğra budur. Her bir mümin Allah'ın dostuna dost, düşmanına düşmansa, kelime-i şehadeti de bir hakkın tasdik eder, kabul eder, söylerse o adam velayet-i suğra mazharıdır. Velayet, velayet sahibidir o. Onun için deniliyor ki müminin, yani sıradan bir müminin imanı yerle gök arasını doldurur. İmanın nuru yerle gök arasını doldurur. Onun için müminlere buğz etmemek lazım. Hafife almamak lazım. Küçük görmemek lazım. Alay etmemek lazım. Burun bükmemek lazım. O çünkü Allah'ın velilerinden biridir o. Velayet-i suğra sahibidir o. Hulusi Efendi'nin mektubu bana bir kardeş gönderdi. Bunu nasıl izah edebiliriz? O mektup, Hulusi Bey'in çok mektupları var. Allah rahmet etsin. Bizim Hasan Sarıkamış ki yetiştirdim dediği üç talebeden biridir bu. Biri benim kardeşim Hafız Zihni'dir. Biri e, Fuat Bey vardı. İmam Hatip Müdürü. Bir de Hasan Sarıkamış. Bu üçünü yet- ben yetiştirdim demiş, dedi Hulusi Bey. Bu üç talebemi yetiştirdim dedi. Hasan Sarıkamış'ın ama böyle bir dosyası vardı yani mektuplar. Mektuplar. Ee, yani Hulusi Bey'in yazdığı çok mektuplar vardır, onu demek istiyorum. Hangisiyse bana onu gönderin ki onun üzerinde konuşabileyim. Hulusi Bey'in mektupları çoktur yani.
Ama bu mesele şeyde lemalarda, üçüncü lemada mı? Velayet-i Suğra ve, ve Velayet-i Kübra meselesinde üçüncü lemada herhalde izah ediyor. Üçüncü lemada. Sırrı akrabiyet sırrı. Sırrı akrabiyette çıkar hele bakalım. Sırrı akrabiyette. Mektubatta mıydı? Evet. Kamran Mehmetli. Buldun mu?
Yok.
Evet, bu şeyde ya lemaya ya mektubatta uzun izah ediliyor yani. Bu benim verdiğim misali de vererek sırrı akrabiyet sırrı. Yani sırrı akrabiyet sırrı nedir? Allah bize yakın mı? Allah bize yakın. Bize bizden daha yakın. Senin çalış kalbin, bağırsağın, ciğerin, dalağın, böbreğin, gözün, burnun, elin hepsine hükmeden bil fiil Allah'tır. Bizzat Allah'tır. Vasıta yok o işte. Sen sana da bağırsan kadar yakın değilsin yani. Bize bizden daha yakındır Rabbimiz. Ama biz ondan o nispette uzağız. Biz çalışmalarımızla, ibadetlerimizle, hayır hasenatımızla mesafe alıp ona yaklaşırız. Ama o bize bizden daha yakın. İşte velayet-i kübra sırrı bu. Akrabiyeti ilahiye sırrına bakıyor. Allah'ın bize yakın olduğu sırrıyla ona istediği şeyi yaptırıyor. Velay- o velayetin, o velayette çalışmanın yeri yoktur yani. O çalışmayı da o lütfu ilahidir. Yol açanlara verilir. Her asırda bir kişi gelir. Ve bir de sahabenin tamamına, tabiinin büyüklerine, tebe-i tabiinin en büyüklerine verilmiş bu sır. Sahabenin tamamı velayet-i kübra mazharıdır. Tabiinin büyüklerine verilmiştir bu sır. Tebe-i tabiinin en büyüklerine verilmiş. Ondan sonra da her asırda gelen bir kişiye verilmiştir. Müceddit dediğimiz.
Allah'ın yakınlığı sırrına bakıyor. Akrabiyet ilahiye sırrına bakıyor. Onun için onda şimdi Üstad Hazretleri diyor bana yazdırıldı. Öbürü de diyor ki nasıl yazdırıldı? Ulan dingo sen seni şey, Bediüzzaman gibi mi zannediyorsun? Yani ne zannediyorsun sen? Allah rahmet etsin, şey hoşuma gitti. Aklıma geldi. Bizim bir arkadaş mektubatta okumuş. Bir üstadım olan İmam-ı Rabbani'ye muhalif olarak derim ki aşk, şey şefkat aşktan üstündür. E, kaçıncı mektup? Dokuzuncu, he?
Sekizinci mi?
Sekizinci mektup. Bir üstadım olan e, İmam-ı Rabbani'ye muhalif olarak derim ki şefkat aşktan üstündür. Şimdi bizim bir arkadaş var, Allah selamet versin. Mehmet Demirel okumuş buna evde. Kalkmış doğru Şeyh Salo'nun kahvesine. Şeyh Salo'nun kahvesi bütün üst tabakanın oturup ders aldığı bir yer. Tasavvuf dersi, hikmet dersi aldığı bir yer. Şeyh Salo da ben görmedim. Diyorlar kollarını böyle çemirlerdi buraya kadar. Çayhanesi var. Bıyıklarını böyle çakma. Sakal yok. Boğazı böyle bir kesilmiş. Demiş bu, bu kafayı kestiler yerinde yeniden koydular demiş. Böyle şey oldu mu? <laughs> Gösterirmiş. Burayı kestiler bir daha koydular. Orada öyle hakimler, makimler ne hepsi üst tabaka orada ilim erbabı. Çay dağıtıyor. Kimse çay istemez orada. Kendisi dağıtıyor. Dağıtıyor. Benim önüme geldi diyor. Dedim ki efendim bir maruzatım var. Dedi ki söyle. Palulu. Dili palu konuşması. Dedim ki mektubatta Bediüzzaman'ın mektubatında böyle yazıyor. Bediüzzaman İmam Rabbani'ye muhalif olarak derim ki diyor. Hiç ses çıkarma dedi. Çayları dağıttı, ondan sonra tekrar topladı, tekrar. Ondan sonra diyor yerine geçti ocağın başına. Delikanlı, sen Bediüzzaman'ı ne zannediyorsun? Sen Bediüzzaman'ı ne zannediyorsun? Bediüzzaman birkaç tane İmam-ı Rabbani'dir. Aklın başına al, git oku, dersin al. Böyle şeylere karışma.
Dediği zaman. Şimdi efendim yazdırıldı. Nasıl yazdırıldı? E o sen misin ki be kardeşim? Şimdi ben sana nasıl anlatayım ki bunu? Bir insan lisanını bilmediği bir şeyden yüz otuz tane kitap yazmış. Ve o dilin en harika özellikleriyle yazmış. Bediüzzaman Türkçesi yok. Türkçe konuştuğu zaman Hulusi Bey de öyle diyordu. Diyordu iyice kulağımızı yanaştırıp tahmin ediyorduk acaba ne söylüyor diye. Konuşması anlaşılmıyordu diyordu. Ancak yandaki talebeler aşinalık peyda etmişler. Üstad ne dediğini onlar anlıyorlar. Yani Türkçesi bu kadar zayıf konuştuğu zaman normalde. Aç bakayım Risale-i Nur'u. Diyebilir misin ki bu kitabı bu adam söyledi? Yazdırılmış, şeyine ağırına gidiyor efendinin. Yazdırılmış tabii. Yaz bakayım sen, bilmen Çince, Çince bir kitap yaz bakayım sen. Bilmiyorsan Çince'yi. Nasıl yazacaksın? Bediüzzaman'ın yüz otuz tane eseri böyle yazılmış. Yani bunlar sırrı akrabiyet sırrına mazharlar. Peygamberler değillerdir ama peygamberin dediği gibi derler onlar. Onların eserleri vahiy değildir ama vahyin yaptığı işi yaparlar. Sözümün ağırlığını tart, öyle dinle. Onlar peygamber değildir. Ama yap, söylediği sözler hep peygamber ocağındandır. Peygamber sözü gibidir. Yazdığı eser de aynen ayet gibidir. Yani ayet değildir ama o ayetin işini görüyor. Bunlar böyle kuvvetli. Onun için şey Sultan Feyzi Hazretleri şiirinde öyle yazmış. Bilirim değilsin enbiyadan bir nebi, yalnız nedir bu elindeki eser muteber diyor. Bilirim değilsin enbiyadan bir nebi, ama bu eser muteber nedir? Bu nasıl sözdür? Bu nasıl kelamdır? Bu nasıl eserdir?
Yani
İşte Velayet-i Kübra erbabı, bir şey mi diyeceksiniz?
on beşinci mektupta geçiyor.
Ha. Velayet-i Kübra erbabı söylettirilir. Fon, şey gibidir. Fonograf gibidir yani. Teyp gibidir. Söyle, söylersin konuşur. Aynısını söyler.
Risale-i Nur talebeleri umumi ümmet-i Muhammed'e dahildir bir kere. Sonra velayet-i vusta gelir. Velayet-i vusta müntesip olanlar mazhar olur buna. İntisap edenler. Nur talebeleri bunlardandır. Çalışırsa bir hakkın inceliklerine vakıf olur. Risale-i Nur'un inceliklerine vakıf olursa, gereği gibi amel ederse velayet-i vusta mazhar olur. Velayet-i kübrada çalışmanın yeri yoktur. Orada sırf vehbidir. Allah vergisidir. Orada çalışmanın yeri yok.